Şüpheyle bakar en azından. Biz istiyoruz ki tanışalım. Aynı düşünmek zorunda değiliz. Ben sizi ikna edersem gelirsiniz beraber yürürüz. Siz beni ikna ederseniz ben gelirim size. Demezse sulh ve sükunet içerisinde yan yana yürürüz. Farklı herkes kendi yoluna gidiyor. Bunun hikmeti de Kur'an-ı Kerim'de tanışasınız diye söylüyor. Tanıyalım birbirimizi, neyse olduğumuz gibi kendimizi ortaya yapalım. Herkes birbirini tanısın. Ondan sonra biz kiminle beraber yol yürüyebileceğimize karar verelim. Doğru olduğuna inanırsa, bu yükün altında omuz verirse o da gelir. Hakikat hiç kimsenin malı değildir. Hikmet müminin yitik malıdır. Onu nerede bulursa alır. Biz arıyoruz. Nasılsınız?
HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu.
Allah razı olsun.
Bizi de seviyor. Bu HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu.
Çavan.
Benim dayım sahibi başkanım.
Allah kolaylık versin. Sağ olun. Allah bereket versin.
Çocukları falan da hep dindar.
Bir şey ikram edebilirim.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Bize bir sefer çay getirmişti. <laughs> HÜDA PAR Genel Başkanı
Allah kolaylık versin. Allah
Gel biraz çay için.
Sağ ol. Başka zaman inşallah. Başarısın.
Kolay gelsin. Bugün yani bugünü demiyorum. Genel anlamda işler.
Genel anlamda Allah'a şükürler olsun.
İyi elhamdülillah.
Kendi yağımızda kavruluyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Merhaba hocam. Merhaba, hoş geldiniz.
Evet.
Ama yine de bayram gidiş dönüşleri olduğu için insanlar yani şartlarını zorlayarak gidip geliyorlar.
Maşallah derve ve dıkam çok etkili paşi ve çeşit çeşit hani kemer, ayakkabı, çamaşır.
Tabii alt kata vereceğim mamoste. Alt katı vereceğim.
İyi başı. Hadi bereket. Çavaşı te çavaşı.
Elhamdülillah. Vallahi hazarca şükür iş.
İş kim?
Hacı Muhammed.
Sen nasıl?
Sağ ol abim, iyi idare ediyor abi.
Ya Allah da iyisin. Gözlerin hep böyle gülsün yani.
Aynen öyle. Sağ ol, teşekkür ederim.
Tabii di kursa hatta dufuşun çok aynı fiyatı yani.
Nasıl?
Ne kadar berhevi.
Azanım.
Vallahi ne kadar berhevi.
Azanım Türk işleri namine dediyse adam da bahat froşi. Kime bahat froşi?
Bahat Bahat ve yani tek erzan ama mesela yani bir markete gidiyorsun da yani 150 lira poşetini yarılamıyorsun.
Baha mı yani? Loma iş Öyle, öyle.
200 lira dolduramıyorsun poşetini.
Şimdi daha önce mesela geçen sene 1000 liraya satını bu sene kaça satıyorsun?
yani. 2000, 2500. Ya ben mesela bir tane Note 8 alıyordum 2000 liraya, şu an alıyorum 3500 liraya.
3500 liraya satıyorsun, gidiyorsun alıyorsun, bakıyorsun 4000 olmuş.
4000 olmuş. Aynen öyle. Yeni dolduramıyorsun. Satın şeyi yeni dolduramıyorsun bir daha yani. Yani inşallah düzelir. <laughs> Bakalım.
İnşallah. Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun hocam. Başka
İnşallah. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Başkanım da bizim amcaoğullarım.
Hadi hayırlı bir
Seyda Meleci hazdık.
Çavay işi var çavay.
Sağ Seyda Kılıçlar baş inşallah.
Seyda hatına alışveriş dikin. Gömlek istandı herhalde. Sen hayırlı bir. Sen hayırlı bir. Çavay işte ben.
Valla iş durgun, iş tane. Ne turist he, ne yabancı insan he.
Evet.
Ne yerinde para.
Dükkan kire yan
Dükkan kire. Kiramız da ikiye katlanmış.
Allah yardımcınız olsun.
Giderler çok fazladır.
Elektrik 3'e katlandı, kira 2'ye katlandı.
Hepsi, Su, elektrik, kira, çalışanların ödemesi.
Çoğu şey aynı şekilde
Eğer önceki seneden biriktirdiğin birkaç kuruş varsa bir müddet ayakta kalırsın.
Onu da şu an yatırmış bulunmaktayız. O da gitmezse İnşallah inşallah abi.
Allah bereket versin.
Artık umudumuz önümüzdeki yıla, Seçimden sonraki günlere kaldı artık.
İnşallah. Hayır olsun inşallah.
İnşallah.
Yağmurdan kaçarken doluya tutunma.
Vallahi inşallah.
Gelin şemsiyenin altına gelin.
İnşallah inşallah. Şemsiye açarsanız geliriz.
Şemsiye açıktır.
İnşallah.
Allah'a emanet olun. Allah razı olsun.
İnşallah.
İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun.
İşler nasıl?
Hamdolsun Allah.
Allah bereket versin.
Ne ikram edersiniz?
Şükürler olsun. Yok sağ ol.
Soğuk bir şey ikram Biraz kolonya.
Sağ ol. Yok. Kolonya alırız. Evet, sağ ol.
Başkanım buna da dua et.
Abi
Burası ki. Sağ ol.
Başkan değil herhalde HÜDA PAR.
Evet. Allah razı olsun.
Başkan Van'da
PCR testi için.
Yok. Şimdi burada PCR testi mi istiyor? Gürbulak'tan.
Test raporu.
Kapıköy'de istemiyorlar.
Van'da da istemiyorlar.
İşte Van Kapıköy işte.
Evet, Van'da istemiyorlar.
Oradaki
Van'da istemiyorlar.
Vatandaş o sorunu dile getiriyor başkanım.
Van'da istemiyorlar.
Bu nasıl bir şey?
Sahipsiz memleket. Herkes parmak atar.
Subhanallah.
Burada milletvekilimiz yok. Bir şeyimiz yok.
Kime derdini anlatacağız?
Kime derdi?
Ya işte bana anlattınız.
Sana anlatıyorum. <laughs> Sana anlatıyorum. Sana anlatıyorum.
Not aldın mı? Biz inşallah bunun üstünde duracağız.
İnşallah inşallah.
Şimdi burada ayrı bir cumhuriyet, Van'da ayrı bir cumhuriyet yok. Ayrı vilayet var.
Tabii.
Şimdi her vilayet ayrı bir cumhuriyet değil, ayrı bir kanunu yok. Öbür taraftan geçen de İran'a geçiyor, buradan geçen de İran'a geçiyor.
Biz kendi kendimiz yapıyoruz.
İşte onu söylüyorum yani.
Çocuğa ekmek verirse çocuk hırkızlık yapmaz. Vermese her şey yapar.
Ben kendim emekliyim.
Aç bırakma hırsız olur, çok azarlama arsız olur.
Sayın Başkan. Sayın Başkan, ben kendim emekliyim.
Evet.
Ben fakir fukarayı düşünüyorum. Ben kendimi düşünmem. Diyor önce kalın iğneyi kendine batır, sonra ince kendine batır. Şimdi odur. Bu mesele gelmiş. O fakir fukara ne yapsın? Gidiyor 30-40 lira biz getirip çoluk çocuğun geçimini yapıyor.
Ya şimdi buradan Van ya da buradan Edirne fark etmiyor. Şimdi Edirne'de kapı açıktır, kimlikle geçiyor şey.
Nahçıvan'da da kimlikle geçiyor.
Tamam işte Bulgaristan'dan kimlikle geçiyor, Edirne'ye geliyor, alışverişini yapıyor, gidiyor. Edirne'den oraya kimlikle geçiyor. Nahçıvan'a kimlikle geçiş var, Gürcistan'a var. İran'a, Irak'a, Kürdistan bölgesine, Suriye'ye niye yok? Hadi Suriye'de diyelim savaş var, diğerlerine niye yok?
Adam gidiyor 30-40 lira eşya getir, geçimini yapıyor. Kırkızlık olmuyor.
Şimdi 30, İşte onu söylüyorum ama Sadece kapı açması yetmez.
her şeyde uyuşluk olmuyor. Eroin, esrar olmuyor.
Biz diyoruz ki pasaport zorunluluğu kalksın. Pasaportla geçsin ya da kimlikle geçsin.
Doğru.
Yani olması gereken budur.
Doğru.
Sen sınır iliysen o sınırın avantajlarından istifade etmen lazım. Buradaki milletin istifade etmesi lazım. Sınırdaki yerlerin işi ticarettir. Yani gidecek, orada ucuz olan şeyi alacak, buraya getirecek. Burada ucuz olan oraya gidecek, gidecek, gelecek, para dönecek, alışveriş olacak, insanlar ekmek yiyecek.
Gidiş gelişi 400 liraya oturuyor. 3 tane sigara, 2 kilo şeker.
Ne, yol parası.
Kurtarmıyor işte.
30 lira gidiş, 30 lira da geliş, 60 lira. 30 lira da orada ise 90.
Tamam, yurt dışına, şimdi pasaportla çıkarken bir de yurt dışı çıkış pulu alıyorsun. Ben onun için diyorum ki kimlikle geçsin ha, olmasın ha.
150 lira. Ya 150 lira hiç. Ya 150 lira hiç. Bu test raporu 170 lira alıyor. Adam bekliyor. Sabah mı çıkacak? Akşam mı çıkacak? Ertesi gün mü çıkacak?
Yarın basın toplantımızda inşallah bunu dile getireceğiz.
İnşallah.
Yarın sabah basın toplantımız var.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, Allah razı olsun.
Ağrı'da basın toplantımız olacak.
Allah razı olsun.
Maddelerimizden bir tanesi de bu olacak inşallah.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Allah razı olsun.
İyisiniz inşallah.
Nasılsın?
Hamdolsun idare etmeye çalışıyoruz.
İşler?
Biraz problemli de olsa idare etmeye çalışıyoruz yani.
Allah sıkıntılarınızı gidersin.
Yani inşallah inşallah.
Vallahi genel bir sıkıntı var. Esnafın durumu çok iyi değil.
Maalesef ki var. Evet, evet, evet.
Vatandaşın durumu çok iyi olmadığı için esnafa da yansıyor.
Yani çarkımızı artık zorla döndürmeye çalışıyoruz işin gerçeği.
Tatlı şey mi?
Çerez möre satıyor başkanım.
Peki işin tadı var mı?
Var.
Var mı?
Şekerin tadı var ama işin tadı yok.
İyi, iyi. Şeker tatlıdır ama işin tadı kaçmamışsa iyidir.
Aynen öyle.
Değil mi?
Aynen öyle abi.
Allah bereket versin.
Sağ olasın abi.
Peki hayırlı işler kardeşim.
Sağ olasın.
İnşallah. Hadi yap hayırlı işler.
Sağ olasın.
Saat yok.
Var selamet.
Baş Keyfa hoşa?
Tamam gidelim tamam.
Afiyet olsun. Keyfa hoşa. Sağ olun, teşekkür ederim.
Yer ana yeni ke başkan aski çek bu kadar.
O camiye gideceğim. Ne ancak sıra bulun.
Hadi ya Evet, ben cami.
Çıkasma adam.
De fazla da, de fazla da.
Am akıyor sıra bakalım.
Aynen.
Merhaba. Çabuk.
Amca merhaba.
Merhaba.
Baş.
Kego merhaba işte. Rune, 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 rune. Rahatsız mısın? Baş inşallah.
Burada devlet dezgahı var.
Merhaba.
Tabii var.
Hadi razı be, xeyr xud الوقت. Oğlum merhaba işte. Çavan başın. Peki baş inşallah. Baş baş.
Ha gideceğim.